Lazona, sana en güzel kadın testi çözdüreyim mi?
<chuckles> Efendim? Kanka, influencer mı kadın mı? Ünlü mü yani?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki, en güzel kadın diyor.
Tamam.
Çözeceksin mi?
Çözerim kanka, niye çözmeyelim? <chuckles>
Ben yorum yapmayacağım ama ha.
Sıkıntı yok, ben yaparım ya, benle chat. Ama benim dediğim olacak.
Tamam, sen kimi diyorsan o. Chat'le beraber.
Hı hı. Aç burada da bana TS'den ekran.
Açıyorum sana. Bir şey diyeceğim.
Gel biz yemek yapalım ya.
<laughs>
<laughs> Ya da başka bir şey yapalım. <laughs>
Allah seni kahretsin ya.
<laughs>
Allah seni kahretsin oğlum.
Bedir hadi. Lazona ile beraber seçin.
Kanka yakışıklı erkek,
Ben yok kardeşim.
Hadi.
yakışıklı erkek daha iyi. <chuckles>
Tamam, sana en yakışıklı. Hayır oğlum ya. En güzel kadını seçiyorsun Lazona.
Aynen.
Ne oldu lan?
He?
Yayındayız ha Fulundar.
Oğlum. <laughs>
Ne oldu Kordi? <chuckles>
Yo, onu ben sana sonra yazacağım. Şimdi git. Ya git.
Tamam gidiyorum ben. Yayınlar kolay gelsin.
İstiyorsan ya.
<chuckles>
Hadi bakalım.
<chuckles> Şimdi git. <laughs>
Kovar gibi oldum, özür dilerim.
Lazona seç en güzel kadın hadi.
Hı.
Ama yorumlayacaksın işte.
Soldaki dostum.
Light Uçe çünkü şu sebepten dolayı.
Ha. Onu yapmayalım işte.
Niye?
<chuckles> Yo, onu yapmayalım. Sol.
Niye oğlum?
<chuckles>
Öyle şey mi oğlum? Olmazsa olmaz öyle. Yorumlayacaksın. Light Uçe çünkü işte.
Oğlum yanlış anlaşılmaz. Sen gaysin zaten.
Değil mi?
<laughs>
Doğru söylüyorsun bak. Ona göre rahat rahat yorumluyorum.
Evet, olmaz.
Düzgün bir şekilde yorumla ya.
<laughs>
Normal bir şekilde işte de ki benim bakış açıma göre çenesinin yapısı beni çok etkiledi mesela.
Burada bak normalde söyleyeyim. Normalde turuncu saçları acayip seviyorum. Ama sağdakinin nedense o turuncusu güzel turuncu değil, anladın mı? Gülme amcık. <laughs> O yüzden soldaki hanımefendi.
Tamam. Sen Ayça Ayşin Turan'ı seçiyorsun.
Bir de aynen. Birkaç dizisinden kaynaklı onu da beğeniyorum yani.
He.
Hı hı.
Hangi dizisini izliyorsun?
En son şeydeydi, Çağatay Ulusoy'la beraber bir tane dizide rol aldı. Neydi? Muhafız neydi lan?
Tamam, Muhafız.
Hakan Muhafız.
Evet. Niye yorum yapmıyorsun?
Yemek yiyorum da aynı zamanda. Sağdaki hanımefendi Instagram keşfetimde çok fazla denk geliyorum. O yüzden bir şeyim var hani, anladın mı?
<laughs> Lazona şu an dream moment yaşıyor.
Ona daha yakınlığım. <laughs>
Arkadaşlar Lazona Instagram keşfeti sadece hanımefendiler ve yemek olan bir insan ve şu anda yemek yiyerek hanımefendi oynuyor. Şu anda gerçekten çocuk böyle hayali anını yaşıyor yani.
<laughs>
Evet. Hangisi daha güzelmiş yani?
Sağdaki hanımefendi.
Sağdaki hanımefendi.
Evet.
Evet.
Toprak sesiyle yaparsan daha iyi olur.
Toprak sesi yapmadım ki.
Evet, yorumla. Yorumla, evet bekliyoruz.
Onu yap.
Burcu Biricik, Melisa Dongel.
Burcu Biricik'i de küçükken full dizilerde takip ediyordum. O yüzden ona karşı böyle bir sempatim var, anladın mı?
Tamam.
Melisa Döngel'i tanımıyorum bile ama.
<laughs> Tamam. Yani Burcu Biricik'i mi seçiyoruz?
<chuckles> Evet, Burcu Biricik'i seçiyoruz burada da.
Biricik. Evet. Niye kilitlendi? Gizem Edziz, Türkü Su Demirel.
Türkan Demirel.
Neden? Yorum.
Yüz hatları ve gözleri daha güzel. Artı olarak saçı da kendi rengi filan sanırım.
Tamamdır. Evet.
İnşallah seni linç ederler.
Full doğal.
İnşallah. Haydi benim duam bugün kabul olsun. Bugün duam kabul olsun.
Evet.
<laughs>
Tuana Yılmaz mı? İnnaci ne lan? İnci Uslu.
İnci Uslu herhâlde.
İnci Uslu. İnci Uslu. Evet Alperen.
Tuana Yılmaz hanımefendi.
Neden?
Daha soft bir makyaj yapmış. O yüzden kendisinin yüz hatları daha önde olduğu için, daha şey gözüküyor, güzel gözüküyor.
Tamam. Okey. Soft yani.
Evet.
Aleyna Tilki mi? Sülüfi mi? Konuşsana yarram. Niye susuyorsun?
Sülüfiye.
<laughs>
Düşünüyorum ya, düşünme sürem de olsun yani burada, anladın mı? 2'yi seçiyorum.
Neden Sülüfiye?
Şu ana kadar tanımadığım biri geldi mi bu arada?
Aleyna Tilki'yi nedense hiç şey bulmuyorum ya.
Niye Dedublüman'la şarkısını dinliyordun sürekli?
Evet.
Sesi çok güzel bak. Ses olarak yorumlayacaksak Aleyna Tilki'nin harbiden sesi çok iyi.
Tamam ama zaten oğlum güzellik sadece görüntüden ibaret bir şey değil ki.
Tamam.
Karakteri olur, sesi, özellikleri, yetenekleri, öne çıkan yanları yani.
Güzellik ilk başta sadece görüntüden ibaret dostum. Abi ne dersen de. Güzellik ilk başta, yani ilk baktığın zaman ses mes yani davranış değil, görüntü.
Tamam yani sana göre Sülüfiye. Neden Sülüfiye?
Aleyna Tilki'nin çünkü davranış şekli birazcık garip ya. Ne bileyim, böyle bir itici.
<laughs> Tamam. Fazla yorum yapma. Siktir git. Amına koydum seni. Bunu sikecekler. Bunu sikecekler.
Ya seni bugün linç ettireceğim.
<laughs>
Seni bugün linç ettireceğim. O Twitter'a düşeceksin.
<laughs>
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 Yaren Alaca mı Cemre Solmaz mı? <laughs> Ne oluyor?
Efendim? Kapı çalıyor.
Nefesi kesildi.
<laughs> Bu <chuckles> kapı çalıyor <chuckles> Yok.
Kapı çalıyor diyor. Niye heyecanlanıyorsun oğlum? Tamam hadi git gel. Hadi git, bekliyoruz biz.
Kapı çalmıyor, kapı çalmıyor. İlerlemeye başladıkça influencer'lar denk geliyor, anladın mı?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yaren Alaca mı Cemre Solmaz mı?
Burada da chat'e bakıyorum ben en fazla kim ne diyecek.
Chat'e bakma kanka, öyle bir şey yok. Kendi yorumun ya.
<chuckles>
Chat met yok.
Aşağıda görünüyor oğlum zaten chat'in ne
2.
Evet, chat'e bakma.
seçtiği.
Niye iki? Bir dakika ya. Chat bir dakika. Oğlum bak bu çocuğun fikrini değiştirmeyin. Harbiden kendi yorumunu yap.
Ciddi kendi yorumumu yapıyorum bu arada.
Niye heyecanlanıyorsun?
Yüz hatlarından kaynak.
<laughs>
Yemek yiyorum, yemeği <chuckles> yeme <laughs> yemek yiyorum, yemeği hızlı bitirmeye çalışıyorum. Yüz hatlarından kaynaklı.
Tamam. Yüz hatlarından kaynaklı Yaren Alaca diyorsun.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Ebrar Karabakan, Berfin Miş.
Ebrar Karabakan Eşref Rüya'da oynuyor ve çok itici bir rolde oynuyor. Hani o yüzden acayip bir şeyim var ona.
Evet.
Ama bak şu an açık ara bir oylamada hayvan gibi bir fark
Berfin'miş o yüzden.
Onlar
Tamam, Ebrar Karabakan
geldi.
demek ki Eşref izliyorlar.
zaten çok güzel bir hanımefendi. Ama Eşref Rüya'yı izlemiyorlar büyük ihtimal onlar.
Oğlum bu sadece Eşref'li olacak bir şey değil. Bu fark ne? Sağdaki terörist falan mı oğlum?
Eşref Rüya'da cidden bir
Niye buna bu kadar insan bir gider oy atar?
<laughs> Niye kimse harbiden o
Ayıp olmasın diye 2-3
<chuckles>
hayatı?
tane oy atar.
Ayıp lan.
Ayıp lan şerefsizler.
<chuckles> Tanıdık şeyi işte o. Eşref Rüya'dan yüz şey.
Tamam. Yani sen kimi seçiyorsun? Sen Berfin Miş'i mi seçiyorsun?
Ben 2'yi söylüyorum. Evet.
Tamam. Hadise mi İrem? <laughs>
<laughs> İngiliz demeyi duydun mu?
Nasıl sırıtıyor? Nasıl sırıtıyor yarrak kafası?
<chuckles>
<laughs> Şimdi Lazona'nın <laughs>
Boğuluyordum. <laughs> <chuckles>
Evet Lazona. Kimi seçiyorsun bakalım?
İrem Kızıltaç. Ben sarışın sevmiyorum arkadaşlar, Hadise'yi.
Neden İrem Kızıltaç?
<laughs> Ne bileyim, sarışın ben sevmiyorum ya.
Tamam sarışın sevmiyorsun ama İrem Kızıltaç.
Sait abim olsaydı burada Hadise'yi söylerdi de.
Tamam sen İrem Kızıltaç'ı mı seçiyorsun? Sadece siyah saçlı olduğu için mi?
Hı hı. Evet.
Başka bir sebebi yok yani.
Başka hiçbir sebebi yok.
<laughs> Lazona harbi gaymiş yazdı. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Serenay Sarıkaya mı Demet Özdemir mi? O da bu da Eşref'te oynuyor değil mi Demet Özdemir'de?
Demet Özdemir de Eşref'te oynuyor.
Tamam Demet Özdemir mi Serenay Sarıkaya mı?
Serenay Sarıkaya ya. Serenay Sarıkaya her türlü.
Serenay Sarıkaya sarışın değil mi ya?
Hem dizilerden alış. Yo, bak sarışın değil o fotoğrafta. Nasıl sarışın? <laughs>
Tutarlılık abidesi.
Kanka ben saç olarak sarışınlıktan bahsediyorum bu arada.
Serenay Sarıkaya sarışın ya. Oğlum Serenay Sarıkaya da sarışın ya.
Biz ne olarak bahsediyoruz kanka? Biz ne sarışından bahsediyoruz?
Hayır ya, nasıl saç olarak? Kanka nasıl sarı bu? Kör müsünüz?
Kanka bu şu anki saçın bu fotoğraftan dolayı çok belli olmuyordur da.
Şu an fotoğrafı bilmiyorum da normalde ben de sarı
Şu anki güncel
Serenay Sarıkaya ben sarışın
diye biliyorum yani.
hâline de bak.
diye biliyorum ya.
Hayır ya. Ben Serenay'ı hiç sarı saçlı görmedim.
Vallahi ben öyle biliyorum.
Ben hiç sarı saçlı görmedim.
Olabilir ama belki de sarı sevmemesine rağmen bu ikili de onu daha çok önde görmüştür. Olabilir. Onun seçimi tamam.
Ha, tamam. Hadi Kumral diyelim. Ben sarı diye hatırlıyorum Serenay Sarıkaya'yı ya.
Ben de Serenay Sarıkaya desen benim gözüme sarı çıkar yani, böyle bir canlanır.
Ben hiç sarı görmedim ha.
<laughs>
<laughs>
Buraya geç bunu amına koyayım ya.
İnşallah vururlar seni.
<laughs>
Geç bunu, geç bunu kanka ya.
<laughs> İnşallah vurulur.
Çık şu siteden.
Çık çık ben diyor.
<laughs>
Geç şunu amına koyayım.
Yemek memek yapalım ya, yemek izleyelim.
Evet.
<laughs>
Mine Tugay mı Mia Fitz mi?
Mine Tugay, Mine Tugay.
Tamam, neden? Sana hep bu soruyu soracağım. Kurtuluş yok. Neden?
<chuckles> Geçmişten gelen demeyelim de böyle, hani, çok bir algı var ya Türkiye üzerinde. Mine Tugay, işte, Türkiye'nin en güzel kadınıdır filan diye.
Ha.
O benim için de işlemiş böyle içimde, anladın mı? Hani, Mine Tugay en güzel kadındır olarak şey oluyor, evet.
Tamam, Mine Tugay. Tamam o zaman Mine Tugay. Niye kaldı? Tuğba Üstün mü Petek Alemdar mı?
Tuğba Üstün'ü de çok fazla dizide gördüm ya. O yüzden çok yüz aşinalığı var. Hani, kendimi ona daha yakın hissediyorum.
Tuğba Üstün diyorsun o zaman.
Bir arkadaşımmış gibi. Evet.
Bak Petal şey geldi. Petal ailesi. Bak fan grubu bastı.
Petal Petal kim?
PTFC.
PTFC. <laughs> Hayır.
<chuckles>
Petek Alemdar şeyi yok mu ya? Onların TikTok'ta şeyleri, isimleri falan öyle.
TikTok ben hiç indirmedim telefonuma. Bir kere indirdim sana video atmak için.
Sinem Özgür 06.
Haricinde hiç yok.
Deniz Işın.
Deniz Işın dizi oyuncusuydu, değil mi?
Sanki şey gibi ya. Bu yeni bir yarışma programı var ya, orada dans eden kızlar vardı. Sanki o yarışmadan gibi.
Ya, dizi oyuncusu diye hatırlıyorum ben Deniz Işın'ı.
Deniz Işın.
Hatta şeyle ama şey değil, hani, bir platforma dizi şey çekiyorlardı herhâlde benim bildiğim.
Ha, vallahi bilmiyorum. Hiç izlemedim herhalde.
Hatta şeydi la, Arkadaşıma Hoş Geldin'in yanında bir tane adam vardı ya, onunla beraber çekiyorlardı herhâlde.
Aa, bu abla şey. YouTube'da bir ara vardı. Karşılıklı bir kişiyle oturup flört şeyi yapıyorlardı YouTube'da.
Değil mi? Evet.
Şimdi anladım, şimdi anladım. Tamam.
Ondan kaynaklı Deniz Işın hanımefendi.
Tamam. Deniz Işın hanımefendi.
Şu ana kadar tanımadığım biri geldi mi?
Melisa Aslı Pamuk ve Seray Öztek.
He?
Tanımadığı birisi geldi mi harbiden Lazona?
Tanımadığım biri gelmedi ya şu an.
Tanımadığım biri çıkmadı herhalde.
Melisa Aslı Pamuk'u da tanıyorum hatta Çarpışma'dan kaynaklı.
Yarısını tanıyamadım oğlum.
Kuzey Tekinoğlu'yla birlikte dizi çektiler Çarpışma diye.
Çağrışma. Ha. Evet.
Ondan kaynaklı Melisa Aslı Pamuk'a daha yakınım. Hani, daha önceden göz aşinalığı olduğu için.
Ha, onu seçiyorsun yani. Göz aşinalığın olduğu için.
Evet, onu seçiyorum.
Tamam. Sümrü Özden, Alina Boz.
Alina Boz'un da dizileri çok iyi.
Kanka dizisi falan değil.
Bu şeyle
Hangisi daha güzel? Sana soru soruyoruz amına kodum.
Alina Boz.
Dostlar çok çok üzülerek ben kaçmak zorundayım.
<laughs>
Arkadaşım çağırdı. Of ya, hadi Allah'a emanet, ben gidiyorum.
<laughs>
Kimi seçiyorsun?
Alina Boz hanımefendi.
Tamam. Pınar Deniz mi? İrem Sak.
İrem Sak da hangi dizideydi ya?
İrem Sak önceden şeyde oynamıyor muydu ya? Çok güzel hareketler bunlar. Ben mi karıştırdım <laughs> lan?
Ulan Çukur'daydı, Çukur'da, Çukur'da. <laughs> <chuckles> Güldür Güldür'de vardı herhâlde İrem Sak da.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Ha, Güldür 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 Güldür, pardon ya.
Hı hı. Aynen. Bir de Çukur'da da dizi oyunculuğu yaptı.
Tamam.
Orada da harbi şeyi çok iyiydi yani.
Kanka dizilerini konuşma, insanların projelerini konuşma.
O yüzden İrem Sak. İrem Sak.
Hangisini seçiyorsun?
<laughs> İrem Sak. <chuckles> Nedenini söylüyorum ben önceden sen. <chuckles>
Kosika mı, Ertaş Sıla mı?
İkisini de tanımıyorum. Ertas'tayı sadece Instagram'da arada sırada denk geliyorum.
Tamam, kimi seçiyorsun?
Bazen önüme düşüyor yani. Göz aşinalığı olduğu için sağdakini söylüyorum ama yani ikisini de bilmiyorum hiç.
Hadi bakalım. Yeklın Hayal Köseoğlu.
Yine soldaki de arada sırada Instagram'da denk geliyor. Makyaj videoları.
Ha, denk geliyor.
Hı hı, denk geliyor.
Kimin? Yeklın'ın mı?
Tanımıyorum ikisini de. Aynen.
Onu mu seçiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Erzen Soylu mu? Fahriye Evcen mi? Alo.
Alo.
<laughs> Cevap versen gerizekalı cevap ver.
<laughs> İnternetim gitti kanka.
Siktir lan amcık.
Harbi internetim gitti. <laughs> Fahriye Evcen.
Tamam. Fahriye Evcen'in iki çocuğu mu vardı?
Sanırım. Bir tane herhâlde ya. 2 tane değil, bir tane olması lazım.
Tamam, artık. Ha dur, bunlar da başka birileri.
Bitmiyor mu kanka?
<laughs>
<laughs>
Nilsu Berfin Aktaş mı? İpek Yazıcı mı?
İpek Yazıcı.
Neden? Sarışın.
Sarışınlıkla alakası yok ya. Eşi şarkıcı ve acayip dinliyorum onun şarkılarını.
Yani bu yüzden dolayı senin gözüne güzel geldi.
Evet, bu yüzden dolayı güzel değil.
Tamam.
Arkadaş olmak istesem İpek Yazıcı olur yani.
Arkadaş olmak isteme değil bu. Simay Barlas mı? Pelin B mi?
İkisini de tanımıyorum. Ama Simay Barlas herhâlde.
Tanımanın bir önemi yok. Bak sana tanıyıp tanımadığını sormuyoruz bak.
Simay Barlas. <chuckles>
Alo.
Heh.
Alo.
Lazonacığım, dürüst yorumlar yapmıyorsun.
Efendim?
Bak müdahale ettirme bana burada.
<laughs>
Müdahalede bulunmak istemiyorum.
<laughs>
Simay Barlas'ı mı seçiyoruz yani?
Evet, Simay Barlas.
Ceren Savaş mı? Helinel Çavo mu? Kanka sikerim bak, sessiz sessiz durma amına kodum şu yorumunu yaptı.
Ceren Savaş. <chuckles> Kanka düşünme sürem
Evet ha ya bak.
Niye susuyorsun sen?
olsun ya.
Ben onu anlamadım.
Hemen gördüğüm gibi ben yorum mu belirteceğim ya?
Niye susuyorsun ya?
Düşünme sürem oluyor. Bir bakıyorum.
Tamam.
Şu an tek fotoğraf üzerinden değerlendiriyoruz. İkisine de bakmam gerekiyor bir şey söylerken. Ceren Savaş.
Neden Ceren Savaş?
Göz renklerinden kaynaklı.
Elif Saraç, Maral Sinem Özdoğan.
Elif Saraç.
Neden?
Sağdaki hanımefendi kimse çok sinirli bakmış.
<laughs>
Korkutucu duruyor. <chuckles>
Şey gibi işte Ezel'de Mümtaz amcanın kaşları var ya. Onun gibi bakmış sinirli sinirli şöyle.
<laughs>
Elif Saraç bu kadar yani, sadece sinirli bakıyor diye mi kız?
Evet, bundan kaynaklı. Aynen.
Ya siktir git amına koydum, bu da yorum yapmamak için götünden sebep uyduruyor ya.
<laughs> Okan ne zaman gelecek kanka? <laughs>
<laughs> Selcan Yavuz, dur Okan yazı mı yazdı lan?
Gelmiş herhâlde, bir baksana kapıya. <laughs>
Yo, gelmemiş daha. Selen Yavuz, Serel Yeleli.
Serel Yereli. Serel Yereli.
Neden? Sarışın.
Instagram'da karşıma çok denk geliyor ya, bir yakınlık hissediyorum.
Kanka zaten dümen de o yorum dümendi. Az önceki yorum dümendi zaten.
<laughs>
<chuckles>
Kaçamak cevaplar veriyor.
Hande Erçel mi? Nida Güzel Kaan.
Hande Erçel.
Ceyda Döner. Oğlum benim mi gözüm çok bozuk, bu fonttan bir sıkıntı var. Ecren Damla.
Fontta sıkıntı Ecren Damla yazıyor herhâlde.
Font biraz garip evet.
Aynen.
Ne? Kimi seçiyorsun?
Ecren Damla hanımefendiyi seçiyorum.
Kanka sarışınları seçiyorsun sen sadece.
Hani sarışın beğenmiyordun?
<laughs>
<laughs> Ne değişti şimdi?
Kanka o soruda bir şekilde kurtulmam lazım oluyordu.
Hayır bir de ilk başta dedi ki ben kızıl
<chuckles> Kızıl demedim, turuncu dedim bak.
saçları çok seviyorum.
Turuncu dedim.
Ben turuncu saçları çok seviyorum dedi.
Kızıl demedim. <chuckles>
Sonra sarışınlardan nefret ediyorum dedi. Full sarışınları seçiyor.
<chuckles>
<laughs> Tamam yani sen Ceyda Döner'i seçmeyip Ecren Damla'yı mı seçiyorsun?
<chuckles> Evet.
Tamam.
Evet.
Devrim mi Elif Nuryel mi?
Devrim Özkan.
Neden?
Hızlı bir tercih oldu.
Neden? Hızlı cevap ver, hızlı cevap ver, hızlı cevap ver.
Bir nedeni yok. Devrim Özkan
Hadi, hadi düşünme.
daha sempatik duruyor.
Hadi hadi hadi.
Daha sempatik, tamam.
Daha sempatik duruyor. Evet.
Ama soru en güzel kadın kanka.
Ne soru kanka? Tamam, sempatik duruyor işte.
Nisa Güls mü? Doğa Aytar mı? Kanka niye bu kadar düşünüyorsun? Ölüm kalım sorusu sormuyoruz.
<chuckles> Nisa Gül.
Kanka.
<laughs> Konuşarak düşünsene amına koyayım.
Kanka.
<laughs> Nisa Gül's.
Duruyor.
<laughs>
Neden Nisa Gül?
Saç renginden kaynaklı.
<laughs>
<laughs>
Buna saldıracaklar. Buna saldıracaklar.
Kanka.
<laughs> <laughs> Kanka en güzel ülkeler filan yok mu şurada amına koyayım?
Tamam şimdi seri. Bak seri seçiyorsun.
<laughs>
Hızlı.
Aynen 1-2 1-2 gibi gel.
Tamam. O zaman bana sebep sonuç söylemeyin de ben direkt seri seçeyim.
Tamam hızlı.
Tamam.
Melisa Aslı Pamuk.
Tamam. Geldi gibi seç.
Tamam. Burcu Biricik.
Tamam.
Devrim Özkan.
<laughs> Yalan ya bu ipne dümende amına kodumda.
Harbi doğru. Yasemin Kayal'ın.
<laughs> Dümende bu ipne ya.
<laughs>
Of of.
İrem Kızıltaç. Nisa Gülüs. Mine Tugay. Serenay.
<laughs> Tamamen dümende o.
<chuckles> Burcu Özberk. Burcu Özberk'i ne zaman seçtik mesela biz? Yok ki.
Burcu Özberk seçmedik mi lan?
Hiç denk gelmedi mi? Yo, seçtik mi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki ya.
Ben de hatırlamıyorum. Elif Saraç.
Siktir git RRaenee, bizim fikrimizi de alsana. Arkadaşlar biz chatle çözmek istemiyoruz ki chat. Aa, Lazona çözüyor.
Şu an Lazona'nın tercihleri bunlar.
Lazona'nın testi bu ya.
Evet.
Deniz Işın.
<laughs> Dümendi bu piç ya. Full kötüden uçuyor.
<laughs> Ya kanka büyük ihtimalle var ya.
Dümenim var ya ağzına sıçtı.
Ben bir şeyler, bir yorumlar yapardım da yapmayacağım.
Tuana Yılmaz.
<laughs>
<laughs>
Kara kutu gibiyim ben.
İpek Yazıcı. Hande Erçel.
Ben bunun arasında en az 7 tanesini yalan söylediğini kendim hissediyorum bak.
Kanka
En az 7
Türkü
çok büyük
tanesini yalan
Demirel.
yalanlar var.
söyledi.
Çok büyük yalanlar var içeride.
Kim?
<chuckles> Türküsü Demirel.
<laughs>
<chuckles> Simay Barlas.
Hızlan.
Burcu Özberk. Mine Tugay.
Lazona bunları nereden biliyor? Takip ediyor. Lazona'nın arkadaşlar beğendiklerine bakın zaten.
Hande Erçel.
Mesela İrem vardı.
Yarısını görürsünüz.
İrem'in profiline <laughs> gidip bakın, her postunu beğeniyordur.
Deniz Işın.
Sessiz kaldığı herkese bakabilirsiniz.
<laughs> Kim?
Serenay. <laughs>
Kim?
Serenay. <laughs> Arkadaşlar siz işinize bakın. <laughs> Devrim Özkan. <laughs> İrem Kızıltaç.
<laughs> Evet.
<laughs> Yasemin. <laughs> Deniz Işın.
Az önce tanımıyorum ayağına yattın. Şu an Deniz Işın finallere doğru geldi bak. Evet.
Hande Erçel. Devrim Özkan. İrem Kızıltaç.
<laughs>
<laughs> Amcık Sait. Ne gülüyorsun arkadan arka. <laughs> Sağdaki hanımefendi.
Daha ismini de söylemiyor.
<laughs>
Evet. Evet.
Hande Erçel. <laughs> Soldaki hanımefendi.
Harbiden beğenmiş postlarını.
<laughs>
Arkadaşlar biz yalan söylemiyoruz ya.
Evet, yalan yok.
İrem Kızıltaç'ın 10 tane fotoğrafı varsa 20'sini likelamıştır bu bebe. <laughs>
<laughs>
Oy. Evet.
Takip ediyor yazıyorlar ya bir de.
Takip ediyor yazıyorlar.
<chuckles>
İrem Kızıltaç kim? Bilmiyorum, ben Lazona'dan gördüm. Lazona sürekli beğeniyor. Herhalde Instagramcı bir influencer. Ne Lazona, sen anlat, sen tanıyorsun.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum.
Ne yapıyor tam olarak? İçeriği ne?
Ne paylaşan bir daha söyler misin?
<chuckles>
Hatalarını düzelteyim ben senin.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer.
Ha.
O yüzden mi takip ediyorsun?
Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Gay'im. <chuckles>
<laughs> Salak amına koyayım.
İtiraftı.
<laughs>
Okan hadi gel ya, sigara içeceğiz. Kurudu abin ya. Allah Allah.
<chuckles>
<laughs>
Ya ben aslında başka isimler gelecek diye heyecanlanmıştım. O yüzden geldim odaya da <laughs> umduğumu bulamadım ya.
<chuckles> İyi oldu, iyi oldu.
En güzel Türk kadını var bak, 256 kişi diyor Lazona.
Yok yok kanka, yok kanka. Biz yemek memek yapalım şurada da rahat rahat yorumlaya yorumlaya seçelim.
Lazona en güzel OnlyFans'çılar.
Okan gelene kadar bir tane daha hadi.
En güzel OnlyFans'çılar.
Yok.
<laughs>
OnlyFans'çıları harbi bilmiyorum bu arada.
Yok kanka.
Harbi bilmiyorum.
Ya siktir lan amına koydum seni.
Kanka yemin ediyorum bilmiyorum. Bak Instagram'daki influencer'lar olsa hepsi keşfetime denk geliyor ama harbi OnlyFans'çıları bilmiyorum bak. Cidden bilmiyorum.
<coughs>
O yüzden biz yemekleri yapalım.
Ne yemeği ya?